Merhaba Dünya Güzelleri. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Bugün arkadaşlar bir değişiklik yapalım dedim ve tek başıma eğlence modundaki savaş moduna girdim. Şu an Erangel'dayız ve dağlık alana atlıyoruz. Bakayım, elimizde bir adet vektör var. Vektörü ben çok seviyorum. Sanok'ta falan yakın mesafede genellikle vektörü tercih ederim arkadaşlar. Eğer siz de seviyorsanız ya da hafif makinelerden en çok hangi silah kullanmayı seviyorsanız yorumlara yazın. Beraber konuşalım. Vektörü aldık. Keşke bir de böyle otuz üç mermi değil de böyle kırk mermiyle falan başlatsa. Gerçekten vektörü tam takım bütün ekipmanlarıyla kullandığınız zaman efsane bir silah oluyor bence. Bakalım Vektör bize bugün nasıl bir oyun çıkartacak. Şurada birisi var. Kaçma kaçma. Evet, bu bir. Birisi daha geldi. Arap Hunter. Arap Hunter, Arap avcısı demek. Arap olmadığım için beni vuramadı herhalde. Faro. Sen de hoş geldin canım. Şurada bir canımızı tazeleyelim. Vektör iyi iş çıkartmaya başladı dostlar. Sevdiğimden dolayı kullanıyorum. Yoksa gerçekten iyi bir silah mı? Bence harika bir silah. Ama mermim çok az kaldı. Bakalım bu arkadaşın mirasında neler varmış. Thompson. Thompson'a da bayılıyorum ama böyle lazer tarzı bir e, nişangah takabilsek, konuşamadım da. Sürekli ben Thompson kullanabilirim yani. Otomatik silahlar içerisinde Thompson'ı tercih edebilirim. Eli de mermi alıyor şarjörüne. Ama nişangah kullanamadığımız için ben zorlanıyorum bazen. Evet, hoş geldin. Yine yine öldün ama yapacak bir şey yok. İsmi de bir değişikmiş. Fazla zıplamıyor. Çekirge gibi bir zıplarsın, iki zıplarsın, sonra geri ölürsün. Thompson da güzel iş çıkarttı ama ben şu an bayağı <laughs> zor durumdayım. Canım çok azaldı. Kitim de yok. Sürekli de adam geliyor. O... Vuramadım ya. Bir dur dur. Heh, sen de ne yapıyorsun öyle yatıyorsun kalkıyorsun. Faruhcuğum. Şu adamı... Aa, bak bu da çakallık yapıyor burada. Ben de şuradan bir kit alsam kendime. Evet, bir bassam birileri geliyor gene. Rahat da değilim. Ve olmadı. Arap Hunter intikamını aldı. Şurada bakayım. <laughs> A F K'ler var. Dört tane miydi onlar? Yan yana dizilmişler kuzu kuzu. Canlarım benim ya. Size kıyamam. Adam öldürmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Bekleyin. Hop be. Tam ortaya getirseydim daha iyiydi. Neyse. Bu da iyi oldu. <laughs> Beleşkil.
Evet, yine savaş modundayız. Erangel'da bu sefer Stolber'den başlıyoruz. Yine hafif makinalı verdi ve elimizde yine sevdiğimiz vektörümüz var. Keşke bu sefer kar verseydi de burada kar oynamak gerçekten çok eğlenceli oluyor. Neyse artık umduğumuz değil bulduğumuzla oynayacağız arkadaşlar. İnişimizi gerçekleştirdik. Gene on dokuz mermi var. Bari full şarjörle başlat ya. Adamın dibine insem sıkıntı büyük. Hoş geldin sarı kafalı. Şuradan bir ses vardı. Aa, ah be. Zıplamasaydım keşke. Neyse, sağlık olsun, nazar boncuğu olsun arkadaşlar. Sonraki inişimizi gerçekleştirdik yine. Elimizde bu sefer Uzi var. Uzi de efsane bir silah. Yakın mesafeden en iyi silah olabilir. Küçücük de böyle çok tatlı. Beni vuran sen miydin? Yok. Sen ne yapıyorsun orada? Evet, vektörümüzü de aldık. Şarjörlerimizi dolduralım. Şimdi adam bakalım etrafımızda. Sesler var. Uçak geçti. Çatıda birini öldürdüler. Arkaya drop indi. Bir drop almayalım mı? Çatışma da var. Drop savaşları. Bu oyunda drop gerçekten çok önemli. Bir set yerine üç setle geziyorsun mesela. Neredesiniz? Şuradan birisi drop'a koşuyor. Hayır hayır hayır, o benim. Dokunma. O benim dedim mi benim. Bombayı kim attı? Oo, Groza. Groza yok edici bir silah ya. Bayılırım. Demin nasıl yok etti? Şimdi çatıda biri var. Gördüm seni. Çatıda ne yapıyorsunuz ya? Bu oyunda pusmayın bari kardeşim. Mart kedisi gibi. Çıkar bakayım kendini. Elimde benim Groza var ayık ol. Öyle hafif makineye benzemez. Taarruz tüfekleri içerisinde en etkili olanı. Bir de Groza'ya böyle kompansatör falan takılsa dans ettik resmen. Şunu alayım da. Şunu alayım da canımı tazeleyeyim. Evet. Şarjörümüzü de değiştirelim. Ama mermimiz çok az kaldı. İşte bu kötü. Çünkü yedi altmış iki yok kimsede. İdareli kullanmam lazım. Groza'nın hakkını vermem lazım.
Evet. İdareli kullanıyorum. Hala mermim var. Şarjör bitti. Ah, ah be. Çok şık bir hareket yapıyordum ya. Sen nereden çıktın? Sağlık olsun. dokuz yaşımız var. Daha yolumuz uzun. U M P ile başladık. U M P önceden dokuz milimken bence çok iyiydi de niye sıfır kırk beşe düşürdüler bilmiyorum. O yüzden U M P'yi pek sevemiyorum arkadaşlar. Ben en son tercih ettiğim silahlar arasındadır kendisi. Ne yapalım? Elimize U M P vermişler. Burada biri var. Aha. Oo, bu çatıdaki vurmuş beni. Neyse. Bakalım drop'umuza. Oo, A V M. Bu oyun, bu modda droplar can kurtarıyor arkadaşlar. Demin dediğim gibi. Ah be, vuramadım. U M P'ciğim. Mermi mi atıyorsun, adamı mı gıdıklıyorsun, ne yapıyorsun bilemiyorum. Adam da zaten botumsu bir şeymiş. Evet, o çatıdakini unutmadım arkadaşlar. Beni öyle vurmayacaktı. Şimdi A V M ile kafasına bir tık atalım. İnşallah kimse vurmamıştır. Savaş oyununa geliyorsun, pusuyorsun. Aha orada. Tek. Dur, ne yapıyorsunuz? Durun beni de alın oyununuza. Şunu bırakayım da. Nereye gitti bu? Ha, yerde yatıyorsun. Yat bakalım canım, iyi geceler. Gene hasar aldık. Canımızı tazeleyelim. İki adam vurmam lazım. Oo, ikinciyle burun buruna mı gidiyoruz? Bu oyunu kazanmam lazım. Evet, şuradasın. Kaçma, kaçma. Oo, arkadan vurdu. Evet, son bir kişi arkadaşlar. Beni uğraştırmayın. Beni uğraştırma. Ya sarı kafalı. Birinci olacaktım ben. Şimdi bu canlanma zamanı, atlama zamanı. O ikinci olan adam vurursa yandık. İnşallah bulamazsın. İnşallah sen de ölmüşsündür. Hızlı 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 hızlı. Aşağıda bir drop inmiş. Diğer drop da iniyor. Belki drop adam gelir.
Adam, adam gelmedi. Drop'ta ne var? D B S mi? D B S'i ben bir sevemedim ya. Siz seviyor musunuz arkadaşlar? Oynarken tercih ediyor musunuz? Seviyorsanız yazın yorumlara. İşte bana birinciliği getirecek o sarı kafalı arkadaşım. Canım benim. Canım.